Börek nasıl yapılır? Buyur abi.
Börek unu düzgün olacak. Çocuk oyuncağı değil. <coughs> Unu <coughs> açılması, yufkası düzgün olacak. Yani şey olur, çalı basan buğdayından da yaparsın. Fakat bunun ununu dikkat et bak, iyi olur. Ama onun böreğini yapmak için gene düzgün açacaksın, acık mayalandıracaksın, acık kanadını, hamuru dinlendireceksin falan filan. Bir kıymalısı bu olur, kıymalı soğanlı, bir de ekşimiklisi. Ona lorlu diyor, lor olmaz. Lorun değeri nedir? Peynir suyundan yapılana lor denir.
Hmm.
Onu da tatlandırmak için ne yaparlar biliyor musun? Loru yaptıktan sonra kuruyam derken lor, hemen ona ağzın kaymaklı sütle yoğururlar. Sen de zannedersin ki ulan ne kaşar loru canım. Hayır. Ekmek sizde onu kez denir.
Hmm.
Yayık var ya yayık. Yağ yayığından çıkan ayranı kaynattın mı ona ekşimik denir.
Hmm.
Onda bir anladığın şey yapacaksın. Yumurta pişireceksin. Vallahi billahi yemeğe doyamazsın. Onda pide yapacaksın. Yemeğe doyamaz. Ha, pideyi de yaptıktan sonra ona yumurta sarısıyla yoğurdu çırpacaksın, üstüne dökeceksin. Bu çok mühimdir. Onun kapaması da yapılır sizde.
Evet. Tabii.
Ama bizde fırına verilir. Yani o böreği yapacak karı zaten yok.